Merhaba arkadaşlar, bugün size bu videoda Norveççe öğreteceğim. Norveç'te büyümüş birisi olaraktan bu dilin püf noktalarını ve kolayca hatırlayabilmek için bazı kurallarını sizinle paylaşacağım ki bu dili kolay bir şekilde öğrenebilirsiniz. Yani eğer Norveççenizi geliştirmek istiyorsanız bu seriyi mutlaka takip etmenizi öneririm. Ama videomuza geçmeden önce çok ama çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Eğer Norveççe'de gerçekten iyi olmak istiyorsanız lütfen not alın bu videoları izlerken. Paylaşacak olduğum kelimeleri bir yere yazın ve benimle birlikte tekrar edin. Çünkü bir dilde iyi olmak için yapabileceğiniz en iyi şey pratik yapmaktır. Ve şimdi bunları konuşmuş olduğumuza göre bu haftanın temasına geçebiliriz. Bu haftamızın teması günler. Norveççe'de günler Türkçe'ye göre çok farklı. Yani alakası yok birbirleriyle ama e, Türkçe'ye göre daha kolay Norveççe'deki. Günleri kolayca hatırlayabilmek için ilk önce bilmeniz gereken şey bütün günlerin sonu dag ile bitiyor olması. Dag gün anlamına gelir ve e, ekranda da gördüğünüz gibi her günün sonunda dag oluyor. Mesela mandag, pazartesi anlamında pazar, gün, salı, gün. Yani o anlam, o şekilde oluyor bütün günler. Ve hadi şimdi günleri birlikte tek tek sayalım. Ekranda günlerin Norveç yazılışını, Türkçe anlamını ve doğru telaffuzunu göreceksiniz. Ve her kelimeyi ilk başta normal hızda söyleyeceğim. Ondan sonra da birlikte beş kez tekrarlayacağız. Ama kendi temponuzda yapın bunu. Yani eğer tekrarlama ihtiyacınız varsa videoyu tekrar geri alıp tekrardan izleyin ya da durdurun. Yani ne yapmanız gerekiyorsa ona, ona göre yani çalışın. Pazartesi. Mandag, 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 mandag. Salı, tirsdag, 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 tirsdag. Çarşamba, onsdag, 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 onsdag. Perşembe, torsdag, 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 torsdag. Cuma, fredag, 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 fredag. Cumartesi, lördag, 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 lördag. Pazar, söndag, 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 söndag. Tekrar baştan hepsini birlikte söyleyelim. Mandag, Tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag. Çok kısa ve öz bir video oldu bu. Bu serinin devamı için takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayınız. Elimden geldiğince kaliteli ve güzel videolar hazırlamaya çalışıyorum. Bugünlük bu kadar yeter. Sonraki hafta görüşmek üzere.